Biz sizlere birçok meslektaşımızın diğer internet sitelerinde yazdığı gibi diğeri şunu yapmıyor ama biz yapıyoruz, bir başkasının matbaası var, diğerinin editörü yok. Bakın biz ikinci baskıyı bedava yapacağız veyahut biz bu işte bir numarayız gibi diğer meslektaşlarımızı karalayacak şeyleri söyleyerek hareket etmeyi kendimize pek fazla yakıştıramamaktayız. Çünkü biliyoruz ki Türkiye'de yazmak da yayınlamak da çok meşakkatli ve özveri isteyen bir iş. Üstelik okur sayısı bu kadar az olan bir ülkede bir şeyler yapmaya çalışmak gerçekten zor. Yayıncılık profesyonel bir ekip ile yapılabilecek ama gönlünüzü koymadan yapamayacağınız bir iş dalı. Bir yazıya, kitaplara, kelimelere gönlümüzü koyduk. Bunu sakın unutmayın. Öyle ki bu yayın evinin kapısının içeri girdiğiniz andan sonraki noktası kendi evinizde, kendi ofisinizde hissedebileceğiniz bir yer. Bunu sakın unutmayın. Kitabınıza sizi yabancılaştıracak değil, tam tersi size daha da bu işi sevdirecek işler yapmaya çalışıyoruz. İşte bizce bu yüzden bir adım öndeyiz.